Herkese merhaba. İşyeri bazlı ödeme planı özelliğimizi fiş türü bazında ayrıştırarak kolay ve esnek kullanım deneyimi sunmaya devam ediyoruz. Dilerseniz özelliğimizi beraber inceleyelim. Cari hesap kartında ticari bilgiler sekmesinde daha önceden kullanımda olan ödeme planı alanında işyeri bazlı ödeme planı ekranında fiş türü bazında seçim imkanı sunuyoruz. Bir örnekle özelliğimizi birlikte görelim isterseniz. Öncelikle farklı iş yerlerim için aynı fiş türünde farklı ödeme planları gireceğim. Fiş türü alanında üç noktaya tıkladığınızda seçebileceğiniz tüm fiş türleri önder olarak seçilenler kısmında gelecek. Kullanmak istemediklerinizi sol tarafa alarak çıkarabilir. Kullanmak istediğiniz fiş türlerini seçilenler kısmına alabilirsiniz. Örneğimizi satış faturası üzerinden götürelim. Seçilenler kısmına attım ve merkez iş yerim için ödeme planı bir. bir numaralı iş yerim için ödeme planı iki olarak gideceğim. Burada örneğimizi incelerken fiş türü alanına dokunmasak da herhangi bir problem olmaz. Sadece farklı fiş türlerini seçebileceğinizi göstermek amacıyla açtım. Ve yine aynı şekilde iki numaralı iş yerimiz için de farklı bir ödeme planı kaydederek cari hesap kartımı kaydediyorum. Direkt olarak fatura üzerinden gittiğimde gördüğünüz gibi merkez iş yerimde ödeme planı bir, bir numaralı iş yerimde seçimime istinaden ödeme planı iki ve iki numaralı iş yerimde de ödeme planı üç olarak ödeme planı önder şekilde geldi. Burada hem iş yeri hem fiş türü özelinde dilediğiniz kadar farklı tanımlama yaparak hem iş yeri bazında hem de fiş türü bazında farklı ödeme planları kullanabilirsiniz. Bu ve diğer tüm geliştirmelerimizle ilgili destek ekiplerimiz üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz.